Süper Anne kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sekiz aydan itibaren bebeklerinize yedirebileceğiniz bir sebze püresi tarifiyle karşınızdayım. Bunun için malzemeler: bir adet küçük yer elması, bir havuç, bir çay kaşığı zeytinyağı, bir su bardağı içme suyu. Yapılış aşamasında sebzeleri yıkayıp soyuyoruz. Tencereye küçük parçalar halinde doğrayıp koyuyoruz. Üzerine de bir su bardağı içme suyunu ekliyoruz. Yumuşayana kadar pişiriyoruz. Piştikten sonra ezip üzerine de zeytinyağını ekleyip bebeğinize yedirebilirsiniz. Afiyet olsun deneyenler için. Hoşça kalın arkadaşlar.